Herkese selamun aleyküm. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yani yorumlarınızı okuyan bir halde şu anda sizin iyi olmanızı isteyen biriyim. अस्सलाम वालेकुम सबको। ये आज मैं एक वीडियो बना रही हूँ, ये तुर्की लोगों के लिए। वो मैंने ज़रूर वीडियो बनानी थी एक, तो इसलिए मैं आज तुर्किश के लिए स्पेशल वीडियो बना रही हूँ। Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi benim oğlum hastalanmıştı. Biz de hastaneye gitmiştik. Hastanede yatışını verdiler oğlumun. 2 gün orada kaldık ve eve geldik. Bu sırada da biz Instagram'da bir post paylaşmıştık. O postun altına da çok kişiler yazdı, dualar yazdılar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun onlardan. O şekilde benim çocuğum iyileşti. Bizler eve döndük. Dedi ki hani Pakistanlı kardeşlerimiz için bir video çekelim. Onlara çok teşekkür edelim. Onlar bizim için çok dualar etti dedik. Bu videoyu biz paylaştık, çektik. Daha sonra Türklerin yorumları gelmeye başladı. Bir gördüm ki Türkiye'den de bizi izleyenler var. Yorum atmaya başladılar. Tek üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Hani Türk olduğunuz halde, yani ben de bir Türk'üm, siz de bir Türksünüz. Beni neden bu şekilde yargılıyorsunuz? Ya da benim eşimi. Bildiğiniz gibi Türkiye ile Pakistan bir kardeş yani. Bu dostluğu neden bozuyorsunuz? Neden kötü şeyler söylüyorsunuz? Yorumlarınızı okudum, çok sinirlendim gerçekten. Yani sinirlenmeyecek gibi bir yorumlar değil. Diyorsunuz ki yani sen hayatını mahvetmişsin bu adamla evlenerek falan. Asla öyle bir şey yok. Ben eşimi severek evlendim. Birincisi bu. Bu videoyu da kendi isteğimle çekiyorum. Eşimin gelmesini istemedim. Çünkü o zaten Türkçe konuşmayı çok iyi bir şekilde bilmiyor. Yani dediğiniz şeyler gerçekten çok saçma. Bazıları diyor ki evinizde eşya yok. Bazıları diyor ki daha konuşmayı bilmiyorsunuz. Bazıları diyor ki bu ayıyla mı evlendin, bu kazma kürekle mi evlendin? Yani çok saçma şeyler söylüyorsunuz. Gerçekten çok üzüldüm. Ben Pakistanlılara her zaman şunu anlatırım. Türkler çok sıcakkanlıdır, çok yardımseverlerdir. Kimseyi tanımadan yargılamazlar. Çok dürüstlerdir, çok iyi kalplilerdir. Ama siz beni gerçekten çok şaşırttınız. Ve ben hep isterdim ki beni Türkler izlesin, bizim videomuzu Türkler izlesin, bize destek çıksınlar. Bir de gördüm zaten hani bizi izliyorlar, yorum yapıyorlar ama maalesef bu yorumlar yani bizi aşağılamak için sadece. Yani çok ayıp, gerçekten size hiç yakıştıramadım. Burada Pakistanlar bizlerin videosunu izliyor. Pakistanlı kardeşlerimiz bizlere çok saygı duyuyorlar. Çok saygı duyuyorlar. Yani size nasıl diyeyim, hani çok severek izliyorlar bizleri. Bizim için dualar ediyorlar. Gerçekten çok iyi insanlar Pakistanlılar. Hani diyorsunuz ya bazıları yorumları gelmiş işte Pakistanlıları buradan göndereceğiz kendi memleketine diye. Bence çok ayıp şeyler söylüyorsunuz. Yani siz tanımadan birini nasıl yargılıyorsunuz, bu birinci.
Yani insanın kılığına, kıyafete bakıp da onu yargılamak bence hiç doğru bir şey değil. İlk önce bir o insanı güzelce bir tanıyın. Ondan sonra onun hakkında istediğiniz yorumu yapın. Ama adaletli, doğru yorumlar yapın ki kimse üzülmesin. Yani gerçekten çok şaşırttınız beni. Ben size ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizden isteğim, hayır madem bizimle yani şey yapmak istemiyorsunuz, madem bizim videolarımızı izlemek istemiyorsunuz, biz size iyi gelmedik, o zaman bizim videolarımıza bakmayın. Böyle kötü şeyler yazmayın. Sizin benimle ne derdiniz olabilir? Benim eşimle, benim çocuklarımla. Yani ne gibi derdiniz olabilir? Ne gibi alıp veremediğiniz olabilir ki bizimle? Hiçbir şey olamaz. Asla hiçbir şey olamaz yani. Bu videoyu özellikle de kötü yorum yapanlar için çektim. Yani size cevap vermek zorundaydım artık. Yoksa durmuyordunuz. Ardı ardına mesajlar geliyor. Ardı ardına yorumlar geliyor. Gerçekten çok üzülüyorum yani. Yapmayın, Allah'ınızı severseniz. Bakın Ramazan ayındayız yani. Adaletli bir şekilde davranın herkese. Adaletli yorum yapın en azından. Kimseyi yani tanımadan yargılamayın. Kimsenin hakkında kötü şeyler düşünmeyin. Biz bir karı kocayız. İstediğimiz şakayı yaparız. Ve ben sizinle samimi olmak istediğim için zaten her anımı o yüzden sizinle paylaşıyorum. Ben de kendim düşünebilirdim. İşte buradan bu videoyu keseyim de kimse böyle böyle demesin diye. Ama ben bunu düşünmedim. Çünkü sizlerin bize güveneceğinizi, bizi seveceğinizi düşündüm. O yüzden böyle bir şey yapmadım. Yani bu videoyu izleyip de inşallah aklınız
Başınıza gelir. Dersiniz ki biz neden bu kadar kötü davrandık, kötü yorumlar yaptık bu kıza, bu kızın ailesine, eşine. İnşallah aklınız başınıza gelir. Şimdilik bu kadar video. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.